Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine ben
Anastasia.
Ve kanalımıza hoş geldiniz.
Rusça hem öğren hem oyna.
Burada Rusçayı kolay, eğlenceli ve keyifli şekilde öğreniyoruz. Bugün çok önemli bir konuyla devam ediyoruz. Tanışma ve kendini anlatma. Kendinizi nasıl tanıtırsınız? Karşınızdakinin adını ve nereli olduğunu nasıl sorarsınız? Bugün hepsini öğreneceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Öncelikle kendinizi tanıtmak için şöyle diyorsunuz.
Меня зовут Анастасия.
Türkçesi benim adım
Anastasia.
Birlikte tekrar edelim.
Меня зовут.
Buraya kendi isminizi ekleyebilirsiniz. Örneğin,
Меня зовут Ahmet. Меня зовут Ayşe. Şimdi karşımızdakine isim sormayı öğrenelim. Eğer samimi olduğunuz bir kişiye veya bir arkadaşınıza soruyorsanız, Как тебя зовут? Türkçesi, senin adın ne? Birlikte söyleyelim. Как тебя зовут? Daha kibar veya resmi konuşmak istiyorsanız ya da birden fazla kişiye soruyorsanız, Как вас зовут? Türkçesi, sizin adınız ne? Tekrar edelim. Как вас зовут? Biri kendini tanıttığında şöyle diyebilirsiniz.
Приятно познакомиться. Tanıştığıma memnun oldum. Birlikte söyleyelim. Приятно познакомиться. Eğer siz de aynı şekilde cevap vermek istiyorsanız, Мне тоже приятно познакомиться. Ben de tanıştığıma memnun oldum. Tekrar edelim. Мне тоже приятно познакомиться. Şimdi karşımızdakine nereli olduğunu nasıl sorarız onu öğrenelim. Arkadaşınıza samimi bir şekilde sorarsanız, Откуда ты? Türkçesi, nerelisin? Tekrar edelim. Откуда ты? Daha kibar veya resmi şekilde sormak isterseniz,
Откуда вы? Türkçesi, nerelisiniz? Birlikte tekrar edelim. Откуда вы? Cevap olarak şöyle diyebilirsiniz.
Я русский.
Erkekler için veya
Я русская.
Kadınlar için.
Türkçesi ben Rusum. Birlikte söyleyelim. Я русский erkekler, я русская kadınlar. Eğer Türkiye'den iseniz я турок erkekler için veya
Я турчанка.
Kadınlar için. Türkçesi ben Türk'üm. Birlikte tekrar edelim. Я турок erkekler, я турчанка kadınlar.
Başka nasıl sorabiliriz? Örneğin, Откуда ты приехал?
Erkekler için
Veya Откуда ты приехала?
Kadınlar için.
Türkçesi, nereden geldin? Birlikte söyleyelim. Откуда ты приехал? Veya Откуда ты приехала? Eğer daha kibar ve resmi konuşmak istiyorsanız, Откуда вы приехали? Türkçesi, nereden geldiniz? Birlikte tekrar edelim. Откуда вы приехали? Eğer Rusya'dan geldiyseniz, Я приехал из России
Erkekler için
veya Я приехала из России.
Kadınlar için.
Türkçesi, Rusya'dan geldim. Birlikte tekrar edelim.
Я приехал из России.
Я приехал из Турции. Я приехала из Турции. Türkiye'den geldim.
Harikasınız. Şimdi tüm öğrendiklerimizi tekrar edelim. Меня зовут, benim adım. Как тебя зовут? Senin adın ne? Как вас зовут? Sizin adınız ne? Приятно познакомиться. Tanıştığıma memnun oldum.
Мне тоже приятно познакомиться. Ben de tanıştığıma memnun oldum. Откуда ты? Nerelisin? Откуда вы? Nerelisiniz? Я русский. Я русская. Ben Rusum. Я турок. Я турчанка. Ben Türk'üm. Откуда ты приехал?
Откуда ты приехал? Откуда ты приехала? Nereden geldin? Откуда вы приехали? Nereden geldiniz? Я приехал из России. Я приехала из России. Rusya'dan geldim. Я приехал из Турции. Я приехала из Турции. Türkiye'den geldim. Harika gidiyorsunuz. Artık Rusça'da kendinizi tanıtabilir ve nereli olduğunuzu rahatça söyleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rusça. Hem öğren hem oyna. Beğendiyseniz videoya beğeni bırakın ve yorumlara hangi konuları öğrenmek istediğinizi yazın. Benimle Rusça öğrendiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Пока-пока.